Excel'de bu şekilde uzun bir veri listeniz varsa, sütun boyunca ilerlemek veriyi takip etmeyi zorlaştırabilir. Bunun yerine, bu şekilde kaydırma çubuğu özelliğini kullanarak, uzun verilerinizi belirlediğiniz alan içinde görüntülemek, çalışmalarınızı kolaylaştırabilir. Örnek çalışma dosyamıza göre, Excel'de kaydırma çubuğu nasıl yapılır başlayalım. Öncelikle, veri listemizin başlıklarını kopyalayalım ve görünecek yere taşıyalım. Şimdi, taşıdığımız başlığın hemen yanına kaydırma çubuğu butonunu ekleyelim. Bunun için, Excel'in üst menüsünde yer alan geliştirici menüsüne tıklayalım. Sizin Excel uygulamanızda gözükmüyorsa, menülere eklemelisiniz. Geliştirici sekmesini eklemek için, Excel'in sol üst köşesinde yer alan dosya yazısına tıklayın. Açılan alt ekrandan, seçenekler yazısına tıklayın. Şeridi özelleştir bölümüne tıklayın ve ekranın sağ tarafında açılan seçeneklerden, Geliştir seçeneğini seçili hale getirin. Bu seçeneği aktif ettiğinizde, geliştirici paneli Excel'in üst menüsüne gelecektir. Alt seçeneklerde bulunan Ekle yazısına tıklayın ve açılan ekrandan scroll bar yani kaydırma ikonuna tıklayın. Dokümana eklemek için Excel'de gözükmesini istediğiniz yere tıklayın. Şimdi kaydırma çubuğunun denetimlerini ayarlayalım. Bunun için scroll bar üzerine mouse ile gelerek sağ tuşa basalım ve açılan ekrandan Denetim Biçimlendir seçeneğine tıklayalım. Bu ekranda 3 yer düzenleyeceğiz. En küçük değer, içeriğin ilk satırdan başladığını düşünürsek, buraya 1 yazıyoruz. En büyük değer bölümüne, satırın bittiği en son yerdeki rakamı yazıyoruz. Hücre bağlantısı bölümüne, sütun sayısını gösterecek hücreyi seçiyoruz. Herhangi bir boş hücreyi seçebilirsiniz. Tamam butonuna basarak bu ekrandan çıkabiliriz. Boş bir ekrana basarak, yapılandırmadan çıkalım. Scroll bar ikonunu hareket ettirdiğimizde, satır sayısını görmekteyiz. Şimdi formülümüzü yazalım. Ürünler bölümüne gelerek, eşittir yazıyorum ve indis formülünü seçiyorum. Ürünler sütunun ilk hücresini ve en son ürün hücresini seçerek formüle ekliyorum. Araya noktalı virgül işaretini koyarak satır sayısı yaptığımız hücreyi seçiyorum. Formülümüzde son olarak satır sayısını klavyeden F4 tuşuna bir kere basarak sabitleyelim. Parantezi kapatarak formülü tamamlayalım ve Enter'a basalım. Kaydırma çubuğunu hareket ettirdikçe satıra bağlı ürün sıralaması geldiğini görmekteyiz. Şimdi artı simgesine basılı tutarak sağa doğru çekelim ve diğer verilerin de otomatik gelmesini sağlayalım.
Kısaltılmış tabloyu ne kadarlık bir alanda göstermek istiyorsanız, artı simgesine basılı tutarak alanı seçin. Örneğin ben, kaydırma çubuğunun boyutuyla hizalıyorum. Siz kendi tercihinize göre alan belirleyebilirsiniz. Kaydırma çubuğunu aşağı doğru hareket ettirdikçe, satırlar seçtiğim alan kadar ekrana gelmektedir. Bu şekilde, Excel'de kaydırma çubuğunu kullanarak, uzun verilerinizi belirlediğiniz alanda daha kolay görüntüleyebilirsiniz. Seçim alanın sonunda, şu şekilde tanımsızlar gözükecektir. Bu, seçim aralığından kaynaklanmaktadır. Bunu düzeltmek için, seçtiğiniz alandan bir sayı düşerek, toplam satır sayınızdan çıkınız ve en büyük değer aralığını güncelleyiniz. Örneğin ben, 14 satır seçtiğim için başlık alanını bir düşerek, en büyük değerden 13 çıkıp farkı yazıyorum. Tanımsız hücreleri bu şekilde düzeltebilirsiniz. Yeni bir video çalışmasında görüşmek üzere, kanalımıza abone olun, takipte kalın.